Fincan sallanır sallanmaz hizmetçiler bir şeylerin yanlış olduğunu hissettiler. Hemen tüm yiyecekleri saklamaya başladılar. Çünkü evde çok yaramaz bir köpek yaşıyordu. Hizmetçiler yiyecekleri saklarken köpek geldi. Ona hiçbir şey vermediler ve dışarı attılar. Köpeğin sahibi onu çok seviyordu ama hizmetçileri dinleyip onu dışarı attı. Köpek sürekli pencereden geri geliyordu ve bunu sahibi zaten biliyordu. O gün evde misafirler gelecekti ve tüm yiyecekler onlar için hazırlanıyordu. Tam o sırada köpek vahşi bir tavşan gördü ve düşünmeden peşinden koştu. Bahçeye vardığında masada birçok lezzetli yiyecek gördü ve dudaklarını yaladı. O anda sahibi misafirlerle fotoğraf çektiriyordu. Köpek ağzında bir parça et tutuyordu. Sahibi masadaki tüm yiyeceklerin dağılmış olduğunu fark etti. Sinirlenen sahibi köpeği ertesi gün satmaya karar verdi. O gece köpeği yiyecek ile kandırarak bir arabaya kilitledi. Köpek sahibinin onu bir tüccara sattığını anladı. Tüccar onu aldı ve karlı bir bölgeye götürdü. Bu köpeğin karla ilk karşılaşmasıydı. Birkaç diğer köpekle birlikte kilitliydi. Bir süre sonra bir adam onu satın aldı. Ama adamın karısı üzüldü çünkü o paraya iki köpek alınabilirdi. Bu köpek çalışmak yerine sürekli yaramazlık yapıyor, diğer köpekler için sorun çıkarıyordu. Sahibi sevgiyle, "Sorun değil, zamanla alışacaksın," dedi. İlk kez karla karşılaştığı için koşmakta çok zorlanıyordu. Ama birkaç gün içinde çok zeki ve akıllı oldu. Bir gece yemek yerken Charlie'nin zayıf bir köpekten yiyecek aldığını fark etti. Diğer köpekler o kadar zayıftı ki hiçbir şey söyleyemiyorlardı. Bu durum onu üzdü ve yiyeceğini zayıf köpeğe verdi. Onun bu iyiliğini gören diğer tüm köpekler onu sevmeye başladı.